Şöyle bir arabam var. Combo. Combo bir nokta üç C D I. Bir haftadır aküde problem vardı sanıyorum. İki sefer vurdurarak çalıştırdım. Daha doğrusu dizellerde vurdurarak çalıştırıldığını bilmiyordum. Bunda şahit oldum. Sadece benzinlilerde olduğunu sanıyordum. Önce dün vurdurarak çalıştırdım. Bir süre çalıştı ama bir tane kırmızı lamba var burada. Akü işareti gösteren. Şuradaki lamba devamlı yanmaya başladı. Şimdi hiç gücü yok. Artık yanamıyor. Şu da sönük sönük yanıyor. Hiçbir marş basmıyor. Şu akü lambası yanıyordu. beş yüz metre gittikten sonra istop etti. Bütün lambalar yandı. Bütün lambalar yandı ve söndü, istop etti. Arabayı bir kilometre uzaktan boşta getirdim. İyi ki yakınmış bari. Şansımdan yolda kalmadım. Şimdi aküyü değiştireceğiz. Ee, temellim çalışır. Şöyle bir aküm var. Bu tamamen bitmiş galiba. Şöyle bir aküm var. Motor şu. Şu aküyle değiştireceğim. İnşallah becerebilirsem. Vidası var. Bu sekiz tornavida almıştım şöyle. Bunu buldum. Şuradaki vidayı söküyorum. Kaybetmeyeyim. Şuraya koyayım. Şurada akünün şurada bir tane şeyi var. Ee, vidası var. Aküyü tutan vida. Onu da sökmem lazım. O da on üç olması lazım. on üç ile sökeceğim bunu. Bir de şurada vidalar var. Aküyü tutan. Onu da on anahtarla sökeceğim. Şimdi şunu da söktüm. Biraz uzaktan alalım kamerayı. <laughs> Tamamdır.
Vidayı gösterecektim.
Hı hı. Kısa devre yaptı ya.
Şunlar birbirine çarpmasın diye şöyle uzak tutmakta fayda var. Ama akü boş sanıyordum ama demek ki azıcık da olsa. Şurada da bir vida var. Onu da gevşettim. on üç olması lazım. Bu da aküyü tutuyor. Bunlar birbirine değdirmeden aküyü sökmem lazım. Evet. Şimdi muhtemelen burada. Şunu takacağım. Artı eksiği karıştırmamak lazım. Ne taraf artıydı? Muhtemelen şurada. Evet. Kırmızı olan yer artı. Kırmızıyla bantlanmış. Arabaya da zarar vermeden. Bu akü buna göre değil. Şey olarak, e, tip olarak, fizik olarak şey değil, uygun değil ama başka çare yok. Önemli olan taktıktan sonra sallanmasın. Sallanıyor gibi ama ben bunu şey yapabilirim. Süngerlerle falan sabitleyebilirim herhalde. Onu yerleştirdik. Şunu takmak lazım önce. Yok, önce şunları bir takalım. Şimdi ufak bir ses gelmesi lazım. Evet, çıtır çıtır ses geldi. Şunu tam oturtturayım da. Şu on anahtar. Umarım çalışır. Değil mi? Yani eli <clears throat> azıcık anahtar tutan insanlar yapabilir bu işleri sanıyorum. Şimdi yardımcılarımız var. Abilerimiz var. Google var. YouTube var. Biraz cesaret sadece. Bunu sıkı sıkı yapmam lazım.
Tamamdır. Aynen geriye dönüyoruz. Şuraları tam yerleştirelim. Evet. Olsun. Bir de düştü. Bu vidayı almamız lazım. Nasıl yapacağız? Hadi bakalım, iş uzadı. Hem de gazellerin içine düştü. Heh, buldum. Yok, o değil. Göremiyorum. Heh. Göremiyorum. Eldivenle yapmam. Eldivensiz yapmam lazım. Oraya bir tane vida düştü. Beceriksizlikten. Kameraman videoyu dur. Heh, buldum. Buldum düşürdüğüm vidayı. Demek ki vidaları takarken dikkatli olmak lazım. Başka yere de düşerse hapı yutmuştuk. Değil mi? Şu tornavidaların uçları mıknatıslı olsa tutup çeker aslında, değil mi? Evet, aldım. Evet, şimdi dikkatli olacağım. Eldiven var da belki eldiven olduğu için düştü. Evet. Tamam. Şimdi aküyü bir kontrol edeyim bakalım sallanıyor mu? İşi bitti. Evet. Biraz sallanıyor. Ama zarar olmaz herhalde. Tamamdır. Şimdi test. Şöyle bir kontrol edelim. Yani çalıştırmadan önce kapattık. Değil mi?
on numara oldu. Şimdi önemli bir bilgi daha vereceğim size. Dur dur. Şimdi araştırdığıma göre, öğrendiğime göre daha doğrusu, şu şöyle bir ölçü aleti, şu alternatif akım, şu doğru akım. Araba çalışmıyorken şunun on iki olması lazım. Yani on iki ile on üç olması lazım. Bu tam şimdi çalıştı. Bayağı bir akşamdan da şarja takmıştım. Şu anda on üç kırk üç. Eğer şarj ünitesinde bir problem yoksa, şarj ünitesinde bir problem yoksa onun on dörtlere çıkması lazım. Ben en çok da ondan korkmuştum. Şarj ünitesine zarar verdi mi diye. Evet, on iki. Demek ki kesti. Şu an tam daha fazla göstermesi lazımdı. Göstermiyor. on iki. Hah. Evet. on iki nokta. Ha. Niye böyle oldu abi? Böyle. Bu mu? Ölçemiyor mu ya? on iki nokta yedi. on iki nokta yedi. Bu düşerse demek ki on ikiden aşağı doğru aküde tamamen problem var demek. Doğru taktık değil mi? Biz artı eksi tamam. on iki beş. Onlara doğru düşerse demek ki problem var demektir. Aküde yiyor. Şu anda aküden yemiyor diye tahmin ediyorum. İleriki zamanlar gösterecek. Takipte kalın beni. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoş. Evet. Aküyü değiştirdim ama maalesef yanmaya devam ediyor.
Görüldüğü gibi. Ama şöyle bir tespitim oldu. Bakın şimdi yüz, yüz kilometre hızdayız ve devir saati üç bine yaklaşıyor. yüz yirmiye geldik. Yine sönmedi. Biraz önce çıkamıyoruz yüz yirmiye. Biraz önce yüz yirmiye geldiğim zaman sanki tekrar şarj etmeye başlamıştı. Işık sönmüştü. Bakalım şimdi nasıl olacak. yüz yirmi, evet yüz yirmide tekrar şarj etmeye başlıyor. Devir saati de üç binde. Bunun sebebini şimdi gidince öğreneceğiz. Şöyle yüz yirmiden aşağı düşme, düşünce tekrar şarjı kesiyor. Akü yeni. Yeni değiştirdim aküyü. Bakın yüz yirmi ve şarj etmeye devam ediyordu. Evet. Belli bir süretten sonra şarj ediyor diye düşünüyorum. Onu ustasına soracağım. Sizle paylaşırım. Şu anda şarj ediyor. Yani ben şimdilik şunu anladım. Şarj dinamosu arızalı olan bir araç şu anda yüz yirmiyi geçsem de şarj etmiyor ama öyle bir, evet. yüz otuzda şimdi şarj etmeye başlıyor. Yani gittikçe demek ki kömürler azalıyor diye düşünüyorum. Öyle bir mantık yürüttüm. Bunu öğreneceğim.
Bak yirmide kesiliyordu, şimdi kesiliyor.
Evet. Demek ki kömürler iyice bitti abla. Olabilir. Evet. Arabamızı tamir ettirdik. Arabanın şarj dinamosu arıza yapmış. Kömürleri bitmiş. bin liraya yaptırdık. Aküyü, yeni aküyü taktığımda ölçü aletinde gösteren on iki volt. Normalde çalıştığı zaman şarj ünitesi çalışsaydı on dörtleri falan gösterirdi muhtemelen. Bozukmuş yani. Sadece aküyü değiştirmem beni yolda kalmaktan kurtardı. Evet, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.